Maçın ilk 15 dakikası iki takım da birbirine eşit güçte bir oyun sergiliyordu. Dakika 30'a kadar geçen sürede Benfica takımı özellikle sağ kanat tarafına atılan uzun paslar ve aşırtmalar ile tehlike yaratıyordu. Bu denemelerin sonucunda dakika 35'te Kerem Aktürkoğlu golü atarak Benfica takımını öne geçirdi. İlk yarının son 15 dakikası Benfica ikinci gol için çabalarken Fenerbahçe maçın başlangıcındaki koordinasyonu sağlayamıyordu. İlk yarıda takımların etkili olduğu alanlar. 60. dakikaya kadar Benfica topa hakim tarafken Fenerbahçe orta alanda konumlanarak Benfica'nın sadece kanatlarını kullanmasını sağlıyordu. Sonraki 15 dakikada José Mourinho Fenerbahçe'yi çift forvet ve üçlü stopere çevirerek pozisyonlara girmesini sağladı ancak bu diziliş sonrası Benfica Fenerbahçe yarı sahasına yerleşmeye başladı. Son 15 dakikada durum aynıydı ve maçı Benfica kazandı. İkinci yarıda takımların etkili olduğu alanlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.